Zira Mevla kulunun ısrarını seviyor ve bekliyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri bu konuyla ilgili susuzluğunun dinmesini şöyle anlatıyor. Diyor ki bir gün Hak Teala men yudim gargal babi yusiku en yuftaha lehu. Manası şu: kim ısrarlı olarak kapıyı çalarsa bir gün o kapı kendisine açılır hadisi şerifinin hükmüyle birdenbire şu fakirin gönlüne bir mana ilham eyledi ve oracıkta susuzluğum dini verdi. Israr ediyormuş. Israr ederken bu hadis-i şerif gönlüne düşmüş ve bütün kapılar açıldı diyor. Değil. Yani onlar tecrübe ettikleri için bize söylüyorlar. Kapıyı çal, çal. Mevla yılmaz, merak etme. Sen yılarsın, o yılmaz. Yani diyor, ısrarım sebebiyle Mevla kapıları açtı, susuzluğumu giderdi. Zamanüstü hakikatleri idrak edebilmek için bir şuur devrimine ihtiyacımız var dedik ve bu devrimin kapılarının açılması ısrarla, ihlasla, inatla Allah'tan istemeyi gerektiriyor ki madde ve manada susuzluğun giderilmesindeki hakiki manayı idrak etmiş olalım. Bildirilmiş olan kıyamete yakın fitne dönemindeyiz. Ehlullah, ulema bunu söylüyor. Kıyamete yakın bir dönemindeyiz, dönemdeyiz ve fitne dönemindeyiz. Bu dönemin şerrinden kurtulmanın mühim şartıdır kapıyı ısrarla çalmak. Ya çalalım ya da neden çalamıyorumun derdinde olalım.